Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, videolarımı da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sizlere video çekemiyordum. Çünkü bir Covid geçirdim. Covid sonrası semptomlarım hala devam ettiği için de bir süredir kendimi iyi hissetmiyordum. Kova yeni ayı geldi. Ve ben de bununla birlikte artık tekrardan ani bir çıkış yapma kararı aldım. Daha çok artık YouTube'a yüklenmek istiyorum. Beni eğer desteklerseniz, abone olursanız, videolarımı paylaşır ve beni tavsiye ederseniz, benim bu kendimi gösterme sürecimde bana yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Benim için yükselen bir terazi olarak Kova yeni ayı, dolunay diyorum galiba, Merkür Retrosu, kusura bakmayın. Şimdi artık videoları bu şekilde çok doğal, farklı farklı editlemelere, düzenlemelere, ışık oyunlarına, şunlara bunlara gerek duymadan çok spontane, gayet içten ve o an bilincimde olanlarla anlatma kararı aldım. Böyle bir yolculuğa çıkıyorum. Evet, Kova da zaten bizim alışkın olduğumuz sistemin yıkılmasını anlatır. Şimdi Kova burcu bir hava grubunun sabit burcudur. Hava iletişimle, düşünceyle, mantıkla, konuşmayla, haberleşmeyle, öğrenmeyle, düşünmeyle, aklımızda bir şeyleri oturtmayla, bilgi alışverişleriyle alakalıdır hava grubu. İşte bunun için ne yaparız? Birileriyle sohbet ederiz, istişare ederiz, bir yerlere gideriz, bir şeyler okuruz. İşte kovada olduğu zaman bu bilginin pekiştirilmesi anlamına gelir. Bu yüzden kova için arkadaşlar burcu da denir. İşbirliği yapabilecek olduğumuz, beraber aynı idealleri paylaştığımız insanlarla beraber olmayı anlatır aslında Kova burcu. Diğer taraftan karşılıklı anlaşılmayı da bekleyen, beklentileri olan, idealleri olan, kendi zihninde oturmuş olan düşüncelerini karşı taraftaki insandan da bekleyen, karşı taraftaki insandan onu arayan, kendisiyle aynı fikirde olmayan, aynı frekansta olmayan insanlarla yapamamayı anlatır Kova burcu. Bu yüzden işte arkadaş ve dost deriz, gruplar deriz. Çünkü içinde bulunduğumuz gruplar bizim Aynı fikirde, aynı ideallerde olduğumuz, aynı görüşü desteklediğimiz insanlardır. Bu diğer taraftan olumsuz manada kişinin toplum baskısına veya toplum kurallarına tamamıyla körü körüne uymasını da anlatır. Evet, toplum kuralları, kültürler, dil, din, bunlar bulunduğumuz coğrafyada veya bulunan coğrafyada, yaşanılan yerde oluşturulan kültürler zararlıdır demek istemiyorum. Sadece Kova burcunda artık bu oturmuş olan sistemin, otoritelerin sorgulanması durumu ortaya çıkar. Bu yüzden bu yeni ayda kendi içimizdeki, kendi zihnimizdeki, düşüncelerimizdeki doğru bildiğimizi sandığımız şeyleri sorgulama dönemi ve bunlardan doğru olanların arkasına durduğumuz, yani fikirlerimizi, düşüncelerimizi savunduğumuz, arkadaşlarımızı, gruplarımızı savunduğumuz, ideallerimizin peşinde gittiğimiz ama diğer taraftan da yanlış arkadaşlıkların, hani o zihinsel hava faktörünü söylemiştim ya, burada üzerine uzun uzun düşünmeler söz konusu olacak. Şimdi Kova burcunda olduğu için ben düşünürken birazcık farklı düşünüyorum. Tüm hava grubu gezegenlerinin nasıl yerleştiğine baktığımız zaman Venüs Terazi burcunun, Merkür İkizler burcunun yöneticisi olarak hava grubunun genel gezegenleri. Diğer taraftan Uranüs modern yöneticisiyken Kova burcunun, Satürn ise klasik yöneticisi ve bunlara baktığımız zaman da gerçekten bu yeni ayda işin içerisinde olduklarını görüyoruz. Merkür, zaten Merkür'den bahsedecek olursak ve zaten o Plütonyen enerji de bizlere aslında bunu düşüncelerimizi arıtmamız gerektiğini söyleyen bir dönem aslında. Yeni bazı girişimlerimiz olacak. Fikir savunduğumuz fikirlerle başlatmış olduğumuz yeni bazı girişimler söz konusudur. Çünkü yeni aylar bir girişimi temsil eder. Güneş ve ay aynı noktada, aynı noktaya baskı yaptığı için ve orada bir tohum çatlatma, yeni bir başlangıç, yeni bir oluşum. Tabii bu kovanın süreçleriyle olacak. Nedir? Yeni bir düşünce, pekiştirecek olduğumuz yeni bir beklenti, yeni bir ideal, hedeflerimiz, başarıya kazanmak için yapabilecek olduğumuz hedefler, sağlamlaştırmamız gereken dostluklar, kurmamız gereken gruplarla alakalı yeni başlangıçları ortaya çıkartmakta. Tabii bu noktada Güneş ve Ay 12 derece Kova'dayken Kova'nın modern yöneticisi Uranüs'ten kare alırken klasik yöneticisi Satürn'e ise kavuşum halinde. Yani bunu şöyle diyebiliriz. Kavuşumlar da çok güçlü etkiler içerisindedir. Tabii bu yeni başlanılan veya yeni girişilen, yeni inanılmaya, yeni düşünülmeye başlayan, ifade bulan düşüncelerimiz, fikirlerimiz, duruşumuz, bireyselliğimiz, özgürlüğümüz, bizim kendimiz gibi olabilmek için ortaya çıkartmış olduğumuz şeylerde Satürn'ün bu yeni ay ile birlikte kavuşuma, yani 3 derecelik bir açı var aralarında. Bunu da bir yeni ay ile birlikte değerlendirmek doğru olacaktır. Görev ve sorumluluklarımızın bilincinde olmamız gereken, bunun için aktif olarak rol üstlenmemiz gereken, gerekirse sınırlanmalarımızı, şimdi insanın kendi fikirlerini savunması, kendisine yeni bir düzen kurması, hayatını değiştirmesi veya fikirlerinde bir yeniliğe gitmesi eskinin yıkılması anlamına gelir. Tabii bu noktada bizler insan olarak pek tabii ki o kadar çok bağımlılıkla ve alışkın olduğumuz sistemlerle yaşamaya benimsediğimiz için bu bizim için elbette zor olacaktır. Yani kilolu bir insan hemen kilo veremez yani. Hani bu alışmış olan bir kalıptır veya yolun hep bir tarafından yürürsünüz veya anahtarı hep bir noktada cebinizden çıkartırsınız. Bunların her birisi hayatlarımızda kendimizi daha güvenli hissedebilecek olduğumuz sınırlamalardır, çerçevelerdir, kurallardır. İşte bunlardan bazı kendi zihnimizde, çevremizde, sosyal koşullarımızda, iletişimlerimizde, gruplarımızda, içine dahil olduğumuz topluluklardaki yanlışlıkların tespit edilmesi veya kendimizi burada daha doğru bir şekilde ifadeye yönelmemizi anlatmakta. Tabi Mars'ta Venüs'ün üzerine doğru yürümekte, aralarında kavuşum sayılabilecek bir açı var. Yani sevdiğimiz şeyler için, istediğimiz şeyler için, konfor için bir mücadele. Tabi bu az önceden beri bahsettiğim gibi çift yönlü bir tarak. Bir tarafında mevcut koşulların korunması, diğer taraftan bize zarar veren koşulların diskalifiye edilerek yerine yeni konfor alanlarının yaratılması için bir mücadele. Tabi Oğlak Burcu'nda olduğu için Venüs ve Mars da burada tabii ki inşa etme, ortaya çıkarma, yapı kurma, kristalize etme, somutlaştırma ön plana çıkacaktır. Tabii bu çok soğuk ve katı bir şekilde negatif tercihlerle, yani konfor alanımıza ne kadar bağlı kalırsak bu noktada ikili ilişkilerimizde bazı problemler ortaya çıkabilir. Tabii bu süreçte yine elbette ikili ilişkilerde problemler ortaya çıkabilir. Fakat şöyle bir durum var. Eğer biz kendi fikrimiz, atıyorum A fikrini savunuyoruz, A fikrini düşünüyoruz, onu benimsemişiz. Fakat içinde bulunduğumuz grup, toplum veya arkadaş çevresi B'yi savunuyor. Bizim A'dan da eğer eminsek A fikrinden, bunu yalnız kalmak pahasına bile olsa A'nın arkasına gideceğiz. Bu olumlu taraf. Yani evet, bu kişinin doğru bildiği şeylerin arkasını savunması aslında bir etik olayıdır da. Kişinin A'yı savunurken yalnız kalması sebebiyle A'dan vazgeçip yanlış bildiği B fikrini savunması kişinin iç dünyasında kendisine olan saygısını yitirmesine sebebiyet verecektir. Bu aynı zamanda bilinç dışında o B'yi savunan insanlar da aslında bizim A'yı savunduğumuzu bilinç dışı bir frekansla hissedecekler ve bize olan saygıları gidecektir. Yani bu bir hissediştir ve bu frekanslarla bizim kendi alıcılarımızla hissettiğimiz şeylerdir. Çünkü Uranüs kozmik anten denilir. Söylenmeyen şeyleri bile algılanabilmesi veya küçük titreşimlerin bile algılanabilmesini anlatır. Depremler gibi. Evet, ben hani çok fazla fizyolojik veya fiziksel şeylere girmekten ziyade bu minvalde ilerlemeyi istiyorum. Dediğim gibi bu noktada kendi fikirlerimizin, kendi düşüncelerimizin ne olduğunu iyice tespit etmemiz, kendimizi özgün bir şekilde hayatta gösterebilmek, hayat sahnesinde artık bu Kova 12. derece haritalarımızda nereye denk geliyorsa o noktada kendimize özgü yeni bir başlangıç görevi üstlenmek, bir sorumluluk alma anlamına gelmekte. Evet, burç burç şimdi kısaca geçeceğim. Videoları da uzatmayacağım. Artık dediğim gibi sık sık video çekmek istiyorum. Ve Bu şekilde her an sizlerle birlikte ürettiğim, düşündüğüm konuları paylaşmak istiyorum. Böyle bir arzum var. Evet, koç ve yükselen koçlar, bu sizin kendinize gösterecek olduğunuz tavırlarınızı özgün bir şekilde ifade edecek olduğunuz, hatta belki de yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Kendi meslek kazançlarınızla alakalı yeni bir ifade bulabilir hayatınızda veya arkadaş gruplarınızla alakalı bazı sıkıntılar içinde bulunduğunuz mecralardan elde ettiğiniz faydalar ortaya çıkıp belki de yeni bir girişimle, belki de yeni ve farklı bir girişimle kendinizi sergileyebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, yükselen boğalar, bu sizin 10. evinizde, yani meslek, kariyer, toplum içinde bulunan yerinizle alakalı kendinize özgü bir başlangıç yapma, yeni adımlar atma, girişimlerde bulunabilecek olduğunuz bir süreç. Tabii bu noktada kişisel olarak bazı bireyselliğinizi göstermeniz gereken, bunu gösterirken de isyan boyutuna kaçabilecek olduğunuz bir süreçte olabilir. Bu noktada patronlarınızla, beraber çalıştığınız insanlarla, evliyseniz, erkekseniz, patronlarınızla, kadınsanız evinizdeki eşinizle birlikte bazı problemler olabilir. Bekarlar için de aile büyükleri, otorite figürleriyle alakalı yeni bir duruş sergileme, hayatla alakalı kader yolunda kendinizi daha özgün ifade edebilecek olduğunuz bir alana geçiş yapabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, yükselen ikizler. Bu 9. evinizde gerçekleşiyor. 9. ev işte yabancıları anlatır. Bizden uzakta olan, bize birazcık yabancı gelen noktaları anlatır. İnançlar, felsefeler, prensipler. Belki de sizler bu süreçte yeni bir eğitime belki başlayacaksınız. Tamamıyla düşüncelerinizi, ufkunuzu değiştirip veya böyle aniden sizi uyandırabilecek olan belki noktalar olacak veya hayata karşı olan bakış açınızda inanmış olduğunuz inanç sisteminde hak ve adalet konularında kendinize özgü yeni bir duruşla bir şeyler başlatmanız gerekebilir sevgili ikizler. Evet sevgili yengeçler, sizin bu 8. evinizde olacak. 8. ev bizim Amiyane tabirle ölüp yeniden dirildiğimiz noktadır, gizlidir. Özel duygularımızdır, içsel kimliğimizde, bilinçaltımızda yatan ve yüzleşmemiz gereken gölge noktaları temsil eder. Bu noktada belki de yükselen yengeçler sizler kendi iç dünyanızda, özel duygularınızda veya başkalarıyla olan paylaşımlarınızda eşlerinizin parası veya ortak hesap yaptığınız durumlarda yeni bir duruş sergilemek, kendinizi daha kendi düşüncelerinizin öne çıktığı bir durum olabilir. Diğer taraftan kendinizle alakalı gerçekten şok edici bazı bilgiler de şok olabilirsiniz yani açıkçası. Sevgili yengeçler, bu süreçte sizlerin bilinçaltınızı arındırmanız ve bilinçaltınızdaki o doğruları ortaya çıkartmanız gereken zamanlar. Evet sevgili yükselen aslanlar, bu yeni ay sizin 7. evinizde. Bu demektir ki sizin belki ikili ilişkilerinizde, iş ortaklarınızda, beraber anlaşma yaptığınız insanlarla olan duruş ve tavırlarınızda kendinize özgü bir prensip edinecek olduğunuz bir zaman diyebilirim. Belki de diğer insan, belki de yeni bir ilişki başlayacaktır. Belki de zorlu bir iş ortamında bir şeyler oluyor olabilir. Bu tabii ki ikili anlaşmalarda, ikili ilişkilerde, eşlerle olan ilişkilerde kendinize yeni bir duruş, yeni bir ideal benimsemiş olabilirsiniz. Belki de bu noktada kendi yolunuzdan gidebilecek olduğunuz hedeflerde çizebilirsiniz kendinize. Evet sevgili Başaklar, sizlerin bu 6. evinizde gerçekleşiyor. Sizler zaten 6. evin konularında aslında uzak değilsiniz. Çünkü Başak 6. evinde doğal burcudur. Yani hizmet etme, başkalarının da anlaşmadan önce onların kalbine giden yolla karşılıklı fayda sağlamaya, hizmet etmeye, hizmet almaya yönelik alanda kendinize yeni bir duruş. Belki artık sizinle aynı şekilde düşünen insanlarla beraber çalışmak isteyeceksiniz veya bu noktada belki hayat bakış açınızda gelişebilecek olan ani değişimler sebebiyle belki yeni bir işe bile geçebilirsiniz sevgili yükselen Başaklar. Tabii bu noktada sizin birazcık sağlık problemlerine dikkat etmeniz gerekiyor.
Eğer sağlıksal açıdan bir sıkıntınız varsa, atıyorum kilo vermek istiyorsanız bu süreçte, evet zor bir süreç fakat atlatılamayacak olan bir süreç değil. Kendim de 18 kilo verdiğim için biliyorum ve hala devam ediyorum. Bu noktada Satürn'ün etkisi sizin o 6. evinizdeki o sağlığınızı iyileştirmek için gereken disiplini size verecektir. Diğer taraftan eğer doktor kontrolleri olabilecek olursa veya günlük rutinlerinizde de yeni bir duruş sergileyebilirsiniz. Yeni bir bakış açısı geliştirebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, yükselen teraziler. Oh, çok susuyorum. <coughs> Az affedersiniz. <coughs> Evet, yükselen teraziler. Evet teraziler. Bu yeni ay sizlerin 5. evinizde ortaya çıkıyor. Aşk, hobiler, kendinizi gösterebilecek olduğunuz mecralarda <coughs> affedersiniz. Kendinizi gösterebilecek olduğunuz mecralarda onaylanma, alkış almak için yeni bir duruş, yeni bir stil sergileyebilirsiniz. Belki de var olan stilinizi değiştirip yerine yepyeni bir stille insanların karşısına çıkabilirsiniz. Tıpkı benim şu anda az önceden beri bahsettiğim gibi çıkacağım artık bundan sonra böyle sık sık sizlerle bir araya geleceğim dediğim gibi. Evet, belki de yeni bir ilişkiye başlama veya artık daha önceden ilişkilere yaklaşımlarınızı değiştirerek yeni bir yaklaşım tarzı geliştirme şeklinde de ortaya çıkabilir sevgili teraziler. Evet yükselen akrepler, bu sizin 4. evinizde meydana gelecek. 4. evde mahrem bir evdir. Aileyi, yuvayı, duyguları, ihtiyaçları anlatır. Bundan önce ailenize davrandığınız şekilden daha farklı şekillerde kendinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Ailenizde farklı şekillerde bir duruş sergilemeniz veya belki de ev değiştirmeyle de alakalı, taşınmayla da alakalı güçlü enerjiler mevcut yükselen akrepler. Tabii kendi duygularınıza vermiş olduğunuz, ihtiyaçlarınıza göstermiş olduğunuz tepkilere de belki farklı bir boyuttan bakıp kendinizi, kendi iç dünyanızı daha böyle rahatlatacak şekilde bir duruş sergileyip değişip kendinizi genişletebilirsiniz, özgürleşebilirsiniz sevgili akrepler. Evet, yükselen yaylar sizlerin bu üçüncü evinizde meydana geliyor. Üçüncü ev yakın çevre, komşular, işte iletişim, haberleşme alanı, yakın çevre, çevremizde bulunan insanlardan bahseder. Alışverişler, ticaret, öğrenme, eğitim alanı, bunlarla alakalı daha önceden benimsemiş olduğunuz kalıpların yıkılıp yerine yenilerinin getirebilecek olduğu, bununla alakalı yeni güzel başlangıçlar yapabilecek olduğunuz bir dönem. Tabi yeni haberler alabilirsiniz. Belki şok edici, belki gündeminizi tamamıyla değiştirici bazı şeyler de olabilir sevgili <clears throat> yaylar. Evet, yükselen oğlaklar sizin bu yeni ay ikinci evinizde meydana gelecek. İkinci ev biliyorsunuz para, finans gibi olduğu kadarıyla kişinin kendi öz değeri, öz varlığı, kendisine, kendi kendine duyduğu güvenle, ayaklarının yere sağlam bastığı zeminle alakalı. Tabii ne dedik? Belki de bu bir süredir yeni bir finans kaynağı peşindesiniz. Bir şeyler kazanmanın uğrunda bir şeyler yapıyorsunuz. Bu noktada işte var olan belki de kazanç kapınız veya size değer veren durumların artık belki de değer verilmediğini veya eskisi kadar size fayda sağlamadığını düşünüp kendinize yeni bir değer sistemi, yeni bir kazanç, kazanma. Bu kazanma sadece para kazanma değil, insan kazanma, kendi güvenliğini sağlamak için bir şeyler kazanmaya da alakalı bir düşünceleri hayatınıza oturtmayla da alakalı bir süreç sizleri bekliyor. Yani kendinize yeni kaynaklar arayışında özgün bir yol izleyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet kovalar, bu sizin birinci evinizde meydana gelecek. Yükselen evinizde. Bu sizin kendinizi ortaya çıkartırken zaten bir süredir iç dünyanızı iyice gömülmüştünüz. Kendinizi belki yalnız, terk edilmiş hissettiğiniz bir dönem. Çünkü 12. evden bir süreçten geçtiniz ve şimdi böyle şok edici, sarsıcı, sizi şöyle silkelenip kendinize getirecek olan bir yeni ay kendi motivasyonlarınızda, isteklerinizde, keşif ve spontaneliğinizde, belki de stilinizde, imajınızda bir değişikliğe gidebilecek oldunuz. Artık eski davrandığınız kalıpların size fayda vermediğini, insanların gözünde çok daha farklı bir şekilde görünmek istediğinizi veya kendinizi bu şekilde yansıtmak için yeni bir stil benimseme, eski kalıpların yıkılıp yerine yenisinin getirilebilecek olduğu bir davranış şekli, kendini hayata sunma, imaj değişikliğine girebilirsiniz sevgili kovalar. Yani kendinize yeni motivasyonlar, yeni güçler, yeni heyecanlar arayabilirsiniz.
Evet balıklar, sizler de bu etkiyi bilinç altınızda, çünkü sizin de şu anda bilinç altınıza birazcık çekildiğiniz, insanlardan birazcık elektrik çektiğiniz bir dönem şu anda. İletişimler konusunda belki de arkadaş ve gruplarla da zaten belki artık eskisi kadar çok fazla böyle aktif değilsiniz. Birazcık içe çekildiniz ve iç dünyanızda belki de çok önemli kritik travmalarınızla karşılaşabilirsiniz. Belki de bu travmalar kardeşlerle de alakalı, yakın çevre, ilkokul hayatı, öğrenci sıralarında yaşamış olduğunuz travmaları bir düşünmenizi istiyorum. Belki de kendi bilinç altınızın çözülüp o bilinçaltı süreçlerinizin artılıp sanki bir porçöz dökülmüşçesine orayı böyle bir kireçlerini almanız gereken bir dönem. Bu bilinçaltınızı aydınlatıp kendinize yeni bir background geliştirmeniz gereken, yeni tohumlar ekmeniz gereken bir süreç. Gereken diyorum çünkü Satürn olduğu için mutlaka gerekiyor arkadaşlar. Evet, hepimize bu yeni ay sağlık, mutluluk, huzur versin diyorum. Gerçekten insanın kendi kalıplarını değiştirmesi kolay değil. Gezegenler bizleri bir kukla gibi oynatmazlar. Bizim seçebildiğimiz şeyler vardır, seçemediğimiz şeyler vardır. Karşımıza çıkan durumları belki seçemeyiz ama nasıl tepki verecek olduğumuzu seçebiliriz. Eğer insan iradesini astrolojinin içerisinden çıkartırsak hayat tamamıyla anlamsızlaşır, umut diye bir şey kalmaz. Bu yüzden iradelerimizin olduğunu, tercihlerin yanlış bile yapıyorsak tercihlerin bize ait olduğunu, o sorumluluğu almamızı ben hepimize diliyorum. İnşallah alabilelim. Tercihlerimizin farkına varalım. Özgürlüğümüzün, bireyselliğimizi sağlıklı bir şekilde ortaya çıkartabilelim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, Instagram'dan eğer takip etmiyorsanız astrolog_Özgür Işık isimli hesabımdan da günlük öngörüler yapıyorum. Takip etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.